Türkiye'deki bütün esnafların etkilendiği gibi Van halkının Tarihi Peynirciler Çarşısı esnafı da ciddi manada etkilendi. Yani bu genel manada bir musibet hepimizin başına geldi ama inşallah atlatacağız. Ama işler yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında düşüş sağladı yani. Kışlık peynir zaman dönemi eski peynirler elli T L. elli, elli beş T L, altmış T L, kırk beş T L, kırk T L fiyatları aralığında. Ama iş durumu biraz düşük. Yani her sene göre pandemi sürecinde önceki işleri bayağı bir arıyoruz yani. Belediyede bir kiraların altı aylık sürecinde yüzde elli civarında bir indirim sağlandı. Sonuçta havuzumuza bir miktar da olsa yardımda bulunuldu. Yine sağ olsunlar. Bütün Türkiye'nin bütün iş adamlarından tut, bütün bu faaliyet gösteren gerek üreticiler, gerek tedarikçiler ciddi manada etkilendi. Biz de etkilendik. İnşallah bu süreci atlatacağız.
Pandemi sürecinden dolayı e, peynirler art, peynirlerin artışı hani düştü. Esnaflarımızın çoğu mağdur pandemiden dolayı. Vatandaşlar bu durumdan yani mağdur, nasıl söyleyeyim, pandemiden dolayı ekonomik gittikçe düştü. Hani bu bu durumda esnaflarımızın çoğu da mağdur kaldı. Yani işler duru, durduruldu çoğu yerlerde çoğu zaman. Van Büyükşehir Belediye'mizden yüzde elli kira yardımı aldık. <clears throat> Kira desteği aldık. Bu da bize yani bize yeterli mi değil. Eski olan işlerimiz pandemiden dolayı çok dur duruladı. Ee, hepimiz burada peynirle geçimimizi sağlıyoruz. Ee, ailemize peynirle sağlık bakıyoruz. Ee, eski işlerimize dönmemiz için pandemi pandemi sürecini atlatmak lazım. İnşallah def olur. İnşallah atlatırız bu süreci.
Evet, bu pandemi sürecinde bayağı sıkıntı çekiyoruz. E, tabii bu da Cenab-ı Allah'tan gelen bir afettir yani. Pandemi sürecinde işler her zaman her şehirde olduğu gibi burada da bayağı düşmüş. Yani eskisine oranla yüzde yetmiş falan düşmüş. E, bunu söyleyebiliriz. E, düş, hala halükarda biz de yani günlük rızkımızı kazanıyoruz çok şükür. İdare edeceğiz yani. Her zaman güllük gülistanlık olmaz.
Abi bir fiyat söyledi. Vallahi e, ben az önce sana ne dedim?